Merhaba arkadaşlar.
Herkese selamlar.
Şimdi takipçim böylece.
Şu an yeni giriyorum ben de.
Ya takipçim de.
Biz de öldük.
Oo, özel bölüm herhalde bu.
Başka oraya Backroom değil mi burası?
Bekum sana su var. Evet takipçim tamam. Aa, bolca yardım.
Aa orası.
Hey. Uzaklaşmayalım birbirimizden. Hey. Takipçiler.
Yusuf bugün şey oynayalım mı bana şey? Tamam.
Herkes. Herkes olduk. Bam bam.
Bunlar hepsi senin takipçilerin mi? Bu arada Roblox'ta Roblox karakteriyle foto çekimi falan var mı?
Yardım.
Foto çekimi falan diyorlar da böyle. Anlamadım.
Adam. Şu. Sen takipçim var aldı.
Doğru.
Ha. Bak şu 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 şu. Bak şu. Bak şu. Onun adam. Hep beni kurtarıyor. Nasıl? Ben neredeysem bütün bütün herkes hurra dalıyor değil mi?
Yani burada oluyor derken sen şöylesin, genelde böyle derler.
Bak. Birimiz ben öldüğümde herkes hurra dalacak muhtemelen artık bana. Allah. Ya zorba iyi adamdı be. Ya Backrooms ay, bu. Bak arkadan canavar getirme. Allah. Oh bismillah. Takipçim önüme çıktı. Merhaba. Nereye? Hadi. Bir. Begum sen kaçak hadi. Camın üstte üstte.
Bu ne? mister Yamis. Ne? Ben de gireceğim.
Mıstılayamayız.
Yani bu ne?
Takipçilerim yok bak.
Katıldım sana.
Mıstılayamayız.
yirmi beş hediye topladığınızdan emin olun diyor.
Bam.
Sen araba şey alışveriş arabasının içinde ne varmış ya? Şurada tepeye çık tepeye.
Geç lan.
Aa sizi şu an
Tamam, değiştirmeyeceğim. Açtım.
yıl boyu ta. Ben de yıl boyuna girdim. Şu an size katıldım. Atladım şu an neredesin?
Aa bak şimdi onu vuracağım. Tak.
Aa, aa. Aa ne oldu bir anda ben yere aldım kaldım. Ben az önce bir hediye gördüm. Aynen onu alacaktım. Aa, yere. Ben niye yere düşüp duruyorum?
Ona basmayacaksın.
Ha. Aa.
Ona basmayacağım. Lan üstüne basacağım.
Ha, yere basmayacağım yani. Kuma basmayacağım. Aa.
Ne?
Sen topladın mı yirmi beş hediyeden iki üçünü?
Bakın.
Topladın mı? Ben iki tane topladım. Aa.
Ölenleri bekliyorum ben.
Ben ne bekliyorum? Ama ben gerideyim. Biraz şey. Aa değdim. Değdim. Yavaş. Ya deyip duruyorum ya. Niye? Buraya hep geçemiyorum. Hardalla ketçaba çok değiyorum.
Dur ben yapayım mı?
Nasıl?
Dur. Tamam yapayım.
Yapamam. Neyse hadi. Ben kendim yapayım. Hayır. Nasıl değerim ya? Hayır.
Görmedim ki seni. Sen şu an ileridesin bayağı bir herhalde.
Ben.
Kaydıraklar falan var. Bak şimdi görünüyor.
Efendim.